Hamit Hocam, bu bentonit ve zerdebentin helikobakter üstündeki faydaları nelerdir?
Şimdi önce tabii ki Helikobakteri tanımak lazım. Helikobakter son belki 30-40 yıl içerisinde bulundu. Midede yaşayan ve çok dirençli bir bakteri. Bu bakteri midede çoğaldığı zaman patojen haline geliyor ve mide duvarlarına saldırarak mide duvarlarında enfeksiyon yaratıyor, gastrit oluşturuyor. Ondan sonra sonuç ülsere doğru gidiyor. Mide hastalıklarını giderebilmek için ilk önce yapılan teşhislerden biri endoskopik yolla yapılması lazım. Midede gastrit, ülser var mı ve buna sebep olan herhangi bir helikobakter yoğunlaşması var mı? Eğer helikobakter yoğunlaşması varsa klasik tedavi nedir? Klasik tedavi üçlü bir antibiyotik seti verilir, mide koruyucu verilir ve hasta tedavi edilmeye çalışılır. Ama sonuçlar gösteriyor ki bu şekilde tedaviyle başarıyla ulaşılamıyor. Neden? Helikobakter bir kere dediğimiz gibi çok dirençli bir bakteri ve birkaç kere antibiyotikle tedavi edilirse kendine direnç geliştiriyor. Tamam, antibiyotikle tedavi oluyorsunuz, hastalığın semptomları geçtiği gibi duruyor ama 5-6 ay sonra tekrar başlıyor. Ve bir daha antibiyotik kullanmaya başlıyorsunuz. Bu sefer o antibiyotikler yavaş yavaş tesirini yitiriyor. O yüzden bu tür dirençli bakterileri antibiyotikle tedavi etmek çok zordur. Ne yapmak lazım? Direnç geliştirmeyen türde ürünler var mı? Onları araştırmak lazım. Bunlardan en önemlisi bentonit kilidir. Bentonit kili nasıl etki eder? Bentonit kili tüm bakterilere, zararlı bakterilere yüzey yükü pozitif olduğu için bakterilerin bentonitte çok ciddi negatif iyon taşıyan yenilebilir bir kil mineralidir. Zaten bizi izleyenler bentonit kili diye internete yazıp araştırırlarsa görecekleri şeyler konusunda çok şaşıracaklar. Çünkü bentonit sadece zararlı bakterileri mıknatıs gibi çekerek yakalama özelliğine sahip. Öldürmüyor yani. Öldürmediği için de direnç geliştirmiyor. O yüzden ülser veya gastrit tedavisinde ilk başvurulması gereken yol bu tür kili kullanmaktır. Çünkü binlerce yıl geçmişe doğru gittiğimizde insanların bu kili tüm dünyada, farklı tarihlerde, farklı coğrafyalarda aynı amaçla özellikle mide bağırsak hastalıkları için kullandıklarını görüyoruz. Modern tıpta artık ilaçlar çok gelişti. Ön plana ilaçlar çıktı ve dolayısıyla bu tür maddeler ikinci plana atıldı. Ama ben yakın bir gelecekte umuyorum tüm mide hastalıklarının tedavisi bentonit kiliyle yapılacak. Bir de bunun yanına bentonitle beraber üretilen kurkumin türü maddeler var.
Evet.
Kurkumin biliyorsunuz zerdeçalın içerisindeki aktif madde. Çok azdır zerdeçalda ve emilimi yoktur. Emilimi olmadığı için de ağızdan alınmasının hiç vücuda bir faydası yoktur.
Müthiş bir enfeksiyon giderme özelliği vardır kurkuminin. Bentonitle beraber birleştirildiğinde her türlü emilime de hazır hale gelmektedir. Ve enfeksiyonel tedavilerde özellikle mide enfeksiyonlarında, bağırsak enfeksiyonlarında, romatizmal enfeksiyon, romatoid artrit gibi, Hashimoto gibi otoimmün hastalıklarda bentonit ve kurkuminli bentoniti beraber kullanmak lazım. Sadece dikkat edilecek nokta şudur: aktif kanamalı bir ülser varsa önce bentonitle bir 15-20 gün tedavi olacak. Ondan sonra kurkuminli bentonitle de 1-1,5-2 ay beraber kullanacak. İlk zaten 15-20 günde yakınmaları gider hastanın. Ondan sonra midesi bakar ki hiçbir şey kabul etmeyen mide artık her şeyi yiyebiliyor. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. 2-3 ay sonrasında artık istediği her şeyi yiyebilir hale gelebilir.